Hayırlı günler. İyi akşamlar. Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun diyoruz kadınlarımızın. Başlığımız teşvik paketi coşkusu. Hafta sonu Amerika'da malum e, teşvik paketi onaylandı. <clears throat> bir trilyon dokuz yüz milyar dolar. Geçen yıl onaylanan e, teşvik paketleriyle işte bin dolarlık e, Bitcoin alınsaydı işte şu fiyatlara çıkardı gibi e, bir sürü istatistik var. O yüzden e, onaylanan bu teşvik paketi e, dağıtıldığında e, bunun daha farklı da coşkuları olacak. Şimdi biz e, sektörün genel durumuna baktığımızda e, şu anda bir dominasyon e, sürüklenmesi görüyoruz. Fakat e, bu dominasyon altmışın altına indiği takdirde altcoin'lerin Bitcoin'le ayrılmış, ayrışmasını bekliyoruz. Yani en uygun bizim için e, Bitcoin'in elli iki bin doların üstünde olduğu e, ayrışma, yani altmış dominasyon altmışın e, altına inmesi, oradan elli beşe elliye sürüklenmesi. O olmazsa ellinin üstünde, o olmazsa kırk sekizin üstünde. Şimdi buraya doğru gidiyor. Bu da altcoin'leri hareketlendiriyor. Dolayısıyla marketin hacmi de fena değil. bir trilyon beş yüz elli beş milyar dolar. Şimdi bu arada tabii Türkiye'de döviz de yukarı doğru hareketli bir vaziyette. <clears throat> yedi lira yetmiş üç kuruşu geçmiş durumda. Bütün bunlar <clears throat> bundan en fazla e, altın etkilendi. En az etkilenen sektörün, hatta artık Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizleri yukarıya doğru hareket etse de e, bu kripto sektörünün e, etkilenmediğini görüyoruz bundan. Bu çok olumlu bir haber. E, Oktay Akçakaya kardeşim, teşekkür ederim, yolunuzu gözlüyoruz demiş. E, Emre, hayırlı akşamlar üstad diyor. Hayırlı akşamlar Emre kardeşim. E şimdi biz e, dediğim gibi hani olumsuz günlerde sizleri yalnız bırakmadık. İşte e, Çiliz'i biz hani yukarıdan aldık hocam ne yapalım e, diyenlere sürekli Çiliz'in gidecek yolu var, e, sabredin dedik. <clears throat> Yani olumsuz günlerde e, yatırımcıların zarar etmemesi için elimizden geleni yaptık.
E, ama bu arada tabii şunu da e, bildireyim. E, yaklaşık olarak e, üç binin üstünde abone olmadan e, izleyenler var. E, tabii abone e, desteği bizim için önemli. Bize moral veriyor, bizi motive ediyor. Şimdi bu e, teşvik paketi e, neden önemli? Çünkü sınırlı varlıklar, yani bunların madeni sınırlı varlıklar, altın, gümüş, platin, paladyum e, başta olmak üzere e, kripto parada bir sınırlı varlık. Dolayısıyla bunlar e, basılan paradan nasibini alır. Ekmeğini yer. Bu basılan paralar sınırlı varlıkları e, destekler. Bu arada e, tabii Bitcoin'in e, en son kırk iki bin dört yüz dolar, kırk iki bin iki yüz dolar bandına geriledikten sonra çıktığını, geri gitmediğini görüyoruz. Ve belli bir fiyatın altına düştüğünde başta mikroteknoloji olmak üzere e, birçok e, kuruluşunda Bitcoin aldığını görüyoruz. Ben bunu ısrarla söylüyorum. Henüz daha kripto para pazarı aç. Oo, İsmail Şahan Köker yeğenim. Ee, selam. Şimdi e, şu anda e, CHİLİZ bütün ilgileri üzerine çekmiş durumda. Çünkü e, ben e, Chiliz'in e, hak ettiği fiyatın altında olduğunu daha önceden ısrarla vurguladım. İşte bizde Türkiye'de Trabzonspor, Galatasaray, İtalya'da Milan, Juventus, Fransa'da Paris Saint-Germain, İspanya'da Atletico Madrid, gene İtalya'da Roma gibi e, takımların e, tokenlerini, yani bizim anlayacağımız tabirle hisselerini, <clears throat> hayırlı akşamlar İsmail Şahan, CHİLİZ çıkarıyor. Yani CHİLİZ e, bu noktada taraftarlara hitap eden e, bir e, kripto para. Taraftarların da e, işte forma renginin oluşmasına e, daha söz sahibi olmaya e, e, katkı sağlıyor. Evet, yeni token tabii e, çıkaracak. Daha henüz e, tokenleri bitmedi. E, ve şimdi yeni yeni hani istediği fiyata doğru gitmeye başladı. Aynı zamanda bizim e, daha önce bahsettiğimiz işte ENJ'de e, güzel hareketler yapıyor. K N C güzel hareketler yapıyor. E, MATIC eski rekoruna, ki eski rekoru derken yani bundan e, işte iki hafta önceki rekoruna yakın bir yerde e, duruyor. Şimdi MATIC, e, iyi akşamlar Dile Gözbek kardeşim. E, MATIC E, böyle durur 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 e, ama e, yatırımcılarını çok memnun edecek e, şekilde yukarıya gider. Ben şöyle söyleyeyim. E, MATIC ayrı bir blockchain tabanına sahip. Kendi blockchain tabanına geçti. E, şimdi ve kıymetli bir e, kripto para network yapıyor. Bu da önemli. E, dolayısıyla şöyle e, on bir kuruştan almıştık biz ilk zamanlar. on bir kuruş bir on iki kuruşa çıkıyor, bir düşüyor filan, böyle e, bir, bir buçuk iki ay e, o şekilde bekledi. Yani o gün on bir bin T L'lik MATIC alan, e, ben bir doksan dördü gördüm. yüz doksan dört bin T L'si olacak vaziyete geldi. İstikrarlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Şimdi Emre Çolak kardeşim e, Uniswap alacağım diyor. Çok tepede şu an sanki bilemedim. Şimdi bu kripto paralar biraz da e, Ethereum'un hani gidişine bağlı, Ethereum tabanlı oldukları için e, Uni e, birçok e, işte DeFi sektörü parası, e, parasına e, aracılık ediyor. Swap'la aracılık ediyor. E, bu e, sektörün paraları en sonki türbülanstan sonra canlandılar. E, şimdi değerli kardeşim, biz ne diyoruz? E, hani tepeye yakın yerden almak riskli. Ama işte e, piyasa şartları da olumlu e, görünüyor. Teşvik paketi e, basıldı. E, çıktı meclisten. E, ha, ne diyoruz? Bizi kademeli alım e, birçok riskten e, kurtarır. Yani burada şöyle söyleyeyim. Yani CHİLİZ e, bu önümüzdeki aylarda elbette bu fiyatın e, üstüne çıkacak. Hatta belki çok çok daha üstüne çıkacak. Biz kademeli bir şekilde e, bulunduğu yerden alsak bile e, ne olur? Aşağı düştüğünde bu sefer hani paramızı beşe altıya böldüğümüz takdirde CHİLİZ için ayıracağımız bütçeyi e, düştüğü zaman kademeli bir şekilde alırız. Bize alış fırsatı verir. E, çıktığı zaman da aldığımızdan e, kar edeceğimiz için bize moral verir. En güzel, bakın, en güzel alışveriş şekli budur. Düştüğünde de memnun kalırsınız, çıktığında da memnun kalırsınız. Yatırımcıyı e, strese sokmayan alışveriş şekli kademeli alış, kademeli satış. E, Dilek Özbek, CHİLİZ tavsiyenizde kaldık diyor. Yani kalanların da ben memnun olduğunu düşünüyorum. E, şimdi ben e, hani Chiliz'i bekliyorum. Çok az bir miktarını alım satım için e, kullanıyorum. E, neden? Yani şu anda Bitcoin'de bir geriye gidiş yok. E, işte dominans aşağı doğru seyrediyor. E, teşvik paketinin hani haberi e, nereye kadar fiyatlanacak bilmiyoruz. Bir yere kadar fiyatlanacak. E, piyasa şartları şu anda e, olumlu.
Şimdi önceden e, çıkan vergilendirme haberiyle ilgili yanlış anlaşılmalar da düzeltildi. Yani vergilendirme demek devletin resmi olarak kripto parayı tanıması demek. Bu vergilerinde e, hayırlı akşamlar diyor. Holo ne zaman çıkışa geçer? Değerli kardeşim, e, Holo yani dominans biraz düştüğü takdirde e, bunlar hani ben bir liranın altında, hatta bir kuruşun altındaki paraları e, hani pump parası diyorum. E, bunlar aniden böyle sert çıkarlar. HOLOCHAİN e, yani Holo e, bütün blockchain tabanındaki diğer e, kripto paraların e, açıklarını e, hani bende yok diyerek e, öyle bir iddiayla ortaya çıkan çok kaliteli bir kripto para ve e, Türkiye dünyada dördüncü, özellikle Türkiye'de yatırımcısı çok. E, fakat en son yaptığı yatırımla dünya genelinde de dikkat çekti üzerine. E, dominasyon düştüğü takdirde e, yine sert çıkışlar yapmaya e, aday bir kripto para. E, ben orada işte belli bir miktar holom var. Onları bir daha önce de bekletmiştim. Yani beklemenin meyvesini yedik mi yedik. E, daha da gidecek yolu olduğunu düşünüyorum. Yani o ne zaman çıkışa geçeceğiyle ilgili tarih veremeyiz. Dediğimiz gibi biraz piyasa şartlarına bağlı, e, dominasyonun düşmesine bağlı, e, şartların olumlu olmasına bağlı. Ama bakın yani en sonki çıkışında yüzde iki yüz otuz vermiş bir gecede. Yani o zaman da biz bahsetmiştik. E, bu arada anlattıklarım, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. E, şimdi bizim listemizde bulunan paralar ki AVAX da bunların içerisinde e, en son hani kendi zirvesinden bir düşüşe geçmişti. Şimdi buralar AVAX'ın e, düştüğü bu fiyatlar, yani bunlar işte bugünlerde e, ben alım fırsatı olarak düşünüyorum. E, yani ileride hani çıkışa geçtiğinde, coştuğu zaman e, bu fiyatları bulmakta zorlanabiliriz. Yani şunu ben özellikle tavsiye ediyorum. E, yani alıp beklemenin e, stresine girmek e, biraz hani alışkanlık meselesi. Yani biz e, yeni e, olmanın biraz e, stresi. E, bunlar zaman e, geçtikçe e, bizlerden e, azalacak ve belli bir zaman sonra ortadan kalkacak. Çünkü bekleyip bekleyip hani meyvesini yemenin güzelliklerini tattıkça ve oradan e, elde ettiğimiz kazançla e, hani ekonomik olarak güçlendikçe bunların stresinden uzaklaşacağız. Bu e, ustalaşmakla ve zamanla e, ilgili. Şimdi E, bugün bir arkadaşımı gördüm. E, geçtiğimiz günlerde işte e, yatırdığı kripto paraların işte beklemekten ve e, bir miktar geriye düşmesinden e, çok geriliyordu. Fakat beklediği kripto paraların çoğu e, hani yukarı çıkınca baktım neşesi yerine gelmiş. Ondan sonra kendisine sordum yani şimdi güzel de e, kar elde etti. E, dedim yani bundan sonra hani tekrar bekleme pozisyonuna girersen e, aynı stres olur mu? Hayır dedi. Çünkü ne olduğunu gördüm. Yani e, Nuray Erdoğmuş e, teşekkür ederim diyor. E, ben de teşekkür ederim ilgi gösterdiğiniz için. E, sağ olun. Şimdi beklemek e, bu e, sektörün yapısında var. Yani hani ustalaşmanın bunu bir e, hani analist e, çok güzel anlatmıştı. Hani e, ne zaman e, yattığım zaman eğer aklım borsada kalmıyorsa hani ben o zaman ustalaştığımı hissettim dedi. Aynı şey bizler için de geçerli. Yani işte alış talimatlarımızı, satış talimatlarımızı verdik. E, olur. Yani ben burada en çok ekmeği, en çok beklediğim kripto paralardan yedim. Beklemek yani bu sektörün doğasında var. E, bütün bunların e, hani buradan beklemekten, işte aşağı düşmesinden gerilen, bundan şikayet eden e, arkadaşların şikayeti biraz bu sektörde yeni olmaktan kaynaklanıyor. Yani şöyle bir dört beş ay önce listesini verdiğimiz kripto paralara baksınlar. E, nerede nereye gelmişler. O zaman da gel git yapmadı mı yaptı. Sarsıntı geçirmedi mi geçirdi. Uzun süre beklettiği anlar olmadı mı? Oldu. Bakın söylüyorum yani Holo e, on bir kuruş on iki kuruş bandında aylarca gitti geldi. Ama bakın şimdi nerede? Bu işin doğasında var. Eğer strese girmeyeceğimiz miktarda bir para atarsak e, ve para miktarını işte kazanç yaptıkça kademeli bir şekilde artırırsak ve bize kısa e, dönemde lazım olan parayla girmezsek e, bu stresi daha az yaşarız ve beklemenin e, meyvesini aldıkça e, zamanla ileride artık beklemekten sıkıntı çekmeyecek hale geliriz. Şimdi hemen e, buradan kısa bir analiz yapalım. E, şimdi bakıyoruz, önce CHİLİZ diyoruz. Yani CHİLİZ e, her geçen gün destek noktasını daha da büyüterek e, gidiyor. Piyasa şartları olumlu olduğu müddetçe e, sarsıntı geçirmezse e, ben diyor yoluma devam edeceğim. Doge'ye bakıyoruz. Doge hakkında e, sürekli olumlu haber çıkıyor. O da destek noktasına giderek yukarıya çıkıyor. İşte Dallas Mavericks takımının e, Bitcoin'den sonra ikinci e, ödeme aracı e, olarak kabul etmesi, ondan sonra başka iş adamlarının yatırım yapması, Amerika Birleşik Devletleri'nde Dogecoin e, A T M'sinin kurulması gibi işte orada popüler insanlar arasında artık senin kaç tane Doge'n var, benim kaç tane Doge'n var muhabbetlerinin e, yaygınlaşması gittikçe bu parayı popüler hale getirdikçe destek noktası büyüyor. Yani dominasyon düştüğünde e, altmışın altında, elli yedilerde, elli beşlerde bunlar ben sert pumplar yapabilirim diyor. Doge de gittikçe destek noktasını büyütüyor. Tron gittikçe destek noktasını büyütüyor. Yani şöyle baktığımızda e, aslında listemizdeki birçok para e, piyasa şartları olumlu ol, e, olduğu müddetçe ki olumlu devam ediyor, e, destek noktasını büyüte büyüte gidiyorlar. Yani yayın gerilmesi gibi işte dominasyon aşağı doğru sürüklenirse, sektöre hacmi artarsa biz sert çıkışlar yapabiliriz diyorlar. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar.